Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat üç Bursa Turizm. Saat üç Star Diyarbakır, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç B B Bas, Sabiha Gökçen Havaalanı. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Uludağ Turizm. Saat üç Kamil Koç. Kamil Koç İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Kamil Koç. İki Kamil Koç karşı karşıya. Saat üç Mardin Seyahat. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Kamil Koç. Balıkesir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Pamukkale Turizm, Aydın, Muğla, Marmaris. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Kamil Koç. Kamil Koç İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Özelbistan. Ankara, Kayseri, Elbistan. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Nilüfer Turizm, İstanbul, Edirne. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Kamil Koç. Saat üç Çayırağası, Adana, Gaziantep. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Kale Seyahat, İzmir, Den Aydın, Nazilli, Denizli. Demir T V iyi yolculuklar diler.